Demir eksikliği, dünyada 2 milyar insanda demir eksikliği var. 2 milyar. Genç Cem Bey Amerika'dan iyonik iron, yani demir, koloidal demir getirtiyormuş. Fakat pandemi nedeniyle demir hapı kullanmıyor. Çünkü demir hapı bulantı, kusma, bir sürü mide bağırsak rahatsızlıklarına sebep oluyor vesaire vesaire, yan etkileri çok büyük olduğu için demir hapı kullanmıyor. Amerika'dan iyonik demir getiriyor. Yani koloidal demir. Fakat pandemiden dolayı sorunlar çıktığı için beni aradı. Dedi ki ben Amerika'dan getirmek istemiyorum. Siz bunun daha iyisini yapacağınıza inanıyorum. Mümkün mü? Aa, ben onu 5 yıl önce ürettim ama rafta unuttum. <laughs> Evet, bunu yıllar önce ürettim. Orme demir. Ama yoğunluktan koymuşum oraya, unutmuşum gitmiş. Aa, üretirim dedim. Zaten ürettik. Geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük, daha etkili hale getirdik. Demir eksikliği olursa kişide halsizlik, sürekli yorgunluk, konsantrasyon problemi, ilgisizlik, fiziksel aktiviteye karşı, fiziksel aktivite nefes nefese kalma, baş dönmesi, göz kararması, baş ağrısı, depresyon, uyku sorunları, normalden fazla üşüme hissi, saç dökülmesi, dilde şişme, cilt renginde solukluk, kulak çınlaması, el ve ayaklarda karıncalanma, kulak çınlaması, demir eksikliği, kulak çınlaması. Evet, kansızlıkla ilgili bir ürün daha ürettik. Nedir o? Çemen. Çemen kan yapıcı. Nerede çemen ya? La ilahe illallah Muhammed. Elhamdülillah. O kadar ürün var ki hepsini buraya getirecek halleri yok. Evet. Çemen, atalarımız pastırma yapmışlar. Yıllardır eti çemenle yapmışlar, yemişler. Eğer Türkler pastırma yapmasaydı, eti sadece tüketselerdi ne olurdu? Kolesterol, lipid, trigliserit, damar daralması, organ yağlanması olurdu. Adria'dan Alaska'ya kadar nasıl at koşturacaktı? <laughs> Bütün dünyayı zapturapt etmiş. 16. 17. 18. yüzyılda 5 Türk İmparatorluğu kurmuştur dünyada. Aynı anda 5 Türk İmparatorluğu kuran bir milletiz. Şimdiki Rusya'nın olduğu bölgede Altın Ordu İmparatorluğu vardı. Ruslar Türk topraklarını işgal etti. Türkleri birbirine düşürdüler tabii. Rusya'nın Asya'da hiç toprağı yoktu. Avrupa'daki toprakların yarısında Altın Ordu devleti vardı.
Türkleri birbirine düşüre düşüre çok kurnaz politikalarıyla Türk topraklarını işgal etti. Rus topraklarının %90'ı Türk toprağıdır. Şimdi o kiracı orada gidecek bir gün. Çin topraklarının 1/3'ü Türk toprağıdır. Uygur, Çin, Rus, İngiliz, bütün dünya birleşerek Türkleri köleleştirdiler. Biz de köleliğe yatkınık herhalde hiç. Neyse.